Merhabalar Pelin Hanım.
Merhaba Ebru Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün nerede?
Pelin Hanım, bugün Yeni Mahalle'de üç artı bir satılık bir dairenin içerisindeyiz. Çok güzel, ferah, geniş, merkezi bir konumda, her yere yürüme mesafesinde. Dilerseniz başlayalım gezmeye.
Evet, lütfen, çok sevinirim.
Pelin Hanım, hemen girişte kapının arkasında bizi bir tane vestiyer karşılıyor. Görmüş olduğunuz üzere çok kullanışlı, gayet güzel bir şey.
Güzel.
Hemen sağ tarafımızda bir tane yatak odası karşılıyor. Kliması mevcut, gayet ferah, güzel. Kullanımı çok rahat bir oda. Hemen yatak odamızın tam karşısında bir tane lavabomuz var. Lavabomuzun yanında bir tane banyomuz mevcut. Banyomuzda e, duşakabinimiz, e, kombimiz, bir de çamaşır makinesi için özel yapılan yerimiz var. Hemen az ilerisinde yine sağ tarafımızda bir yatak odamız daha mevcut. Az ilerisinde çok güzel bir mutfak karşılıyor bizi. Çok geniş, ferah. Hanımların özellikle istediği, masalarını atabileceği, rahatlıkla yemek yapabileceği, dolaplarının çok olduğu çok güzel bir mutfak karşılıyor bizi. Mutfaktan böyle kapalı bir balkona çıkıyoruz. Bak, ben cam yaptırmışlar. Çok da güzel olmuş. Buradan açık balkona çıkıyoruz. Hemen burada salonumuz karşılıyor bizi. Yine çok geniş, ferah, çok güzel kliması var. Camından dışarı baktığımızda yol var. Asla önüne herhangi bir konut gelmeyecek şekilde, kapanmayacak şekilde. Çok güzel bir salonumuz var. Salondan yine mutfaktan çıkış yaptığımız balkona çıkış yapıyoruz.
Salonun hemen yan tarafında yine bir yatak odası karşılıyor bizi Pelin Hanım. Yine salonla aynı cephede yola bakıyor. Burası da gayet güzel, kullanışlı, ferah bir dairemizdeyiz. Evet Pelin Hanım, dairemizi gezdik. Siz nasıl buldunuz dairemizi?
Valla ben daireyi çok beğendim. Metrekare olarak yaklaşık bir yüz metrekare. Odaları çok geniş, ferah. Ee, Didim'de ayrı mutfak bulmak biraz zor oluyor. Yeni yapılarda genelde açık mutfak salon.
Aynen.
Ayrı mutfak olduğu halde mutfağa yemek masası koyma şansınız var bu genişlikte.
Evet.
Hem kapalı balkonu var hem açık balkonu var.
Aynen öyle.
Bu çok büyük bir avantaj. Salon geniş ferah, odalar geniş ferah. Valla gayet kullanışlı, çok güzel bir daire.
Aynen öyle Pelin Hanım. O zaman ne diyoruz? Şimdiden alıcılarına hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.